Evet arkadaşlar, burada tepsi türlüsü yapacağım. Malzemeleri sayıyorum size. Soğan, sarımsak, e, jülyen doğranmış biberler ve domatesler. Arkadaşlar özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Domatesi kabuklu tüketin. Bu çok faydalıdır. Kahvaltıda da olsun, yemeklerde de olsun kabuklu tüketelim. Ee, şey biberleri de lütfen çekirdeğini çıkartmayın. Bir misafir olsun gelse çıkartırdım ama kendi kendimize biberli çekirdekleriyle pişiriyorum. Çok faydalı, B vitamini ve sindirimini kolaylaştıran e, domates kabukları lütfen. Kibarlık, modernlik bellemeyin. Sağlığımıza dikkat edelim. Evde, apartmanda oturanlar, e, bilinçlilere bir şey demiyorum. Bilinçsiz insanlar moderniz diye yok onun sapını yemiyoruz, yok onun çöpünü yemiyoruz. Her şeyi yiyin. Efendim Allah yaradan niye yaratmış? Burada da tavuk pirzolam var. Ee, şöyle şöyle beş tane butumuz var. Butu e, böyle jülyen jülyen doğradım. Burada da sebze olarak kabak var. Patlıcan var. Patatesimiz var. Baharatlarda da pul biberimiz var. iki yemek kaşığı. Ondan sonra bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Burada da bir yemek kaşığı biber salçamız var arkadaşlar. Burada da olmazsa olmaz zeytinyağımız var. Evet arkadaşlar, burada e, fırın türlüsü yaptım. Kabak, patlıcan, patates, domates, biber, soğan, sarımsak hepsini et, hepsini harmanladım. Biber salçasıyla, pul biber, karabiber tuzuna, zeytinyağına bol birbirine lezzeti gelsin diye hazırladım. Ee, ben açmayı unutmuşum. Böyle şu an öyle bir Evet arkadaşlar, yıkadım, ıslattım. Bunu da böyle Isındığı zaman kabarmaması için arkadaşlar böyle bıçak saplayın yağlı kağıdın üstüne. Pişerse görüşürüz. Evet arkadaşlar, pişti hali bu. Çok güzel oldu. Babam da bu arkadaşlar. Roka, semizotu, nane karışık bir yeşillik yaptım yanında. Ayran ve lavaşımız arkadaşlar. Lavaş bu kadar. Sunumumuz da çok nefis oldu. Elime sağlık.